Arkadaşlarının gazına gelip asla o sana geri dönmez ki diyenler gelin. Öyle bir döndüren, öyle bir mesaj attırıp seni aratan, öyle bir aşık ettiren ritüelim var ki hemen seninle bunu paylaşıyor olacağım ama sen kimsenin gazına gelmezsen ve kendi gazına da gelmezsen. Kendini sürekli ne diye gaza getiriyorsun? Doğru söylüyor Ayşe ya da Ahmet. O gelmez ki. Hayır. Sakın böyle şeyler söyleme. Çünkü sözcüklerin sen ne dersen o olur. Onu oldurtur. Evrende senin sözcüklerinin frekansı döner dolaşır ve tabii ki nereye gelir? Hayatının içine gelir ve gerçekliğin olur. O yüzden hayatım böyle şeyler konuşmuyoruz. Tamam mı? Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bu çalışma senin için çok değerli olacak. Çünkü sevgilini çok özledin ve o senin için sonsuz bir motivasyon kaynağı. Her ne kadar seninle son zamanlarda belki ilgilenmemeye başlamıştı, enerjisini senden çekmeye başlamıştı. Aranızda sürekli fıt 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 bir e, böyle bir gerginlik var gibi de yok gibi de oluyor. Böyle biliyorum orayı ben. Ha. E, seni de çok iyi anlıyorum ne yaşadığını. Çünkü ben de bunları yaşadım hayatım. O yüzden e, gel buraya, sana anlatacaklarıma, yaptıracaklarımı e, lütfen yap. Çünkü senin için bir mucize ortaya çıkacak. Sen bu arada mucizeye inananlardan mısın yoksa mucizeye inanmayanlardan mısın? Ama bu kanala abone olduysan bence inananlardansın. Hatta üye olduysan inananlardansın. Üyelerin avantajları ne olacak hayatım? Tabii ki benim kanalımın üyesi olduğun için sana özel bireysel danışmanlıklarda indirim var. Aynı zamanda bana özel özel telefondan mesaj yoluyla çok kısa ve öz ifadelerle e, ilişkini anlattığında sana hemen bir yol göstericilik yapacağım mesajlaşma yoluyla. Baktım ki e, bu üyelerim gerçekten çoğaldı. Sizlere özel bir yere toplayacağım sizi. Size özel bir grup açıp e, orada sizinle ilgili neyse hayatınızdaki durumlarınız, sorunlarınız, problemleriniz, onları e, böyle on kişilik gruplar halinde de toplayabilirim. Sizlere özel e, küçük küçük böyle workshoplar yapacağım. Aa, ne güzel bir şey değil mi? Hadi o zaman kanalıma üye ol hayatım. Hmm, <laughs> Kız üyelikler de o kadar böyle komik ki. Lütfen. Bir de isimlerinizi bana söyleyin. Ben senin üyenim, ben senin üyenim, ben seni burada hep böyle söyleyeceğim. Diyeceğim ki işte Ayşe, işte şu, işte Fatma, işte Ahmet, Mehmet. Üyem olduğunuz için teşekkür ederim falan. Ee, seninle de hem iletişimde kalacağız. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Çünkü ben gerçekten sizlerle böyle çok yakından bir arada olmak istiyorum. Tabii ki siz de olmak isterseniz. Neyse hayatım, lafı fazla uzatma Naz. Hadi, hadi canım benim. <laughs> Çalışmaya geç diyeceksin. Geçiyorum hemen. Işıklarını kapatmanı rica ediyorum. Harika bir çalışmaya seni götürüyor olacağım. Sen de beni e, çok mutlu etmek istiyorsan tabii ki kanalıma abone olarak ve arkadaşlarına doldurarak, üye olarak, aynı zamanda da beni diğer sosyal medyalardan takip ederek, bireysel danışmanlıklarıma gelerek çok mutlu edebilirsin. Bir de bir tane pıt yap, bir de yorum yaz. Tamam mı? Haydi bakalım güzel çalışmamıza başlayalım. Şimdi oturma pozisyondayız. Gözlerimiz kapalı. Olabildiğince kendini tamamen benim sesime odakla. Şimdi bedenini fark et. Odanda oturduğun yerdeki bedenini fark et. Ve bedeninde net bir enerji var. Sevgiline sana yeniden beraber olmak için, gelmesi için bir çağrı yapacaksın. Buna hazır mısın? Şimdi söyle. Hazırım. Peki. Hadi bakalım. Şimdi sevgiline ışık hızında seninle yeniden iletişime geçmesi için, seninle yeniden o güzel ilişkinizi yaşaması için hadi seslen. Ama nerede o? O da senin gibi odasında bir koltukta oturuyor. Bak orada. Sen onu düşündüğün gibi o da seni düşünüyor. Sen ona şimdi bu enerjiyi gönderirken o oturduğu yerde senin enerjini alacak. Şimdi ona, onun enerji alanına kendi hem sevgiyi hem de aşk frekanslarını gönder.
Ve bunun için sadece yapman gereken tek şey şu olacak. Sağ elini ve sol elini karşılıklı birbirlerine baktır. Biri sen, biri o. Ve ikinizin enerjisini alanda tutmak için ellerini birbirlerine yaklaştırıp uzaklaştır. Ve bu arada senin ona, onun sana yakınlaşması için, yeniden iletişime geçmeniz için şimdi söyle. Ellerin birbirine yakınlaşıp uzaklaşırken, enerjini onun oturduğu koltuktaki o haline gönderirken söyle. X, enerji alanıma gel. X, bana geri gel. X, enerji alanıma gel. X, bana gel. X, enerji alanıma gel. X, bana gel. Nefes al ver. Ve bak şimdi avuçlarının içinde senin ve onun enerjilerinin ay nasıl da uyumlandığını hissedebiliyor musun? Ben hissediyorum. Çok güzel. Şimdi ellerini kendine kapat. Kalbine. Kalbine kapat. Kalbinde yarattığın o manyetik alanın, enerjinin farkını hadi şimdi hisset. Ne kadar huzurlusun. Hmm, ne kadar güzel bir enerji var şu an kalbinde. Ve sendeki enerji ona gitti. Ve ikiniz birlikte yeniden bu ilişkiye başlıyorsunuz. Ona odaklandın. Onu kendi enerji alanına çağırdın. Bu enerji alanında sadece ve sadece sevgi var. Şimdi ellerini, kollarını sağa ve sola doğru aç. Enerji alanım genişle. Söyle. Enerji alanım genişle. Daha da genişle. Enerji alanım genişle. Daha da genişle. Enerji alanım genişle. Daha da genişle. Ve burada sadece sevgi var. Aşk var. Harika. Ve şimdi sadece enerji alanında sevgi var. Ve ellerini bırak bacaklarının üzerine. Nefes al ver. Ve gülümseyerek gözlerini aç bakalım. Bu neydi şimdi? Bu neydi? Ay.
Nasıl hissediyorsun? Lütfen hissettiklerinizi de bir üç dakikanızı ayırarak yazabilir misiniz ya? O kadar e, merak ediyorum ki çalışmayı yaptığınız esnada yaşadıklarınızı, hissettiklerinizi. Keşke birer tane telefonlarınız olsa da benim bu çalışmalarımı yaparken bir tane videoyu kendiniz çekseniz, bana gönderseniz ne kadar mutlu olurum. Yapsanız öyle bir şey. Çok güzeldi. Enerji alanın tamamen senin ona karşı olan, onun da sana karşı olan aynı eskideki gibi o güzel sevgi enerjileriyle doldu. Artık enerji alanına kötü bir şey getiremezsin. Çünkü o oradan içeriye girdi. Artık ona karşı kötü konuşmalar, kötü enerjiler, kötü hisler beslememelisin. Çünkü onu sevgi enerjine davet ettin. Oraya geldi. Gerçeği de gelecek. Arkadaşlarının gazına gel, gelip durma. Tamam mı? Ha. <laughs> Hadi bakalım. Ben şimdi gidiyorken hayatım tüm mucizelerinin gerçek olmasına da niyet ederken güzel yorumlarını bekliyor olacağım. Kanalıma abone ol, arkadaşlarına oldur. Kendine iyi bak, bildirimlerini aç, pıt beğenini yap, üye ol, seanslarıma gel. Aa, eğitimlerime de gel kız. Hadi. <laughs> Hadi görüşürüz.